Adanalı'yla niye uğraşılmaz? Ben sana anlatayım. Şimdi neredeyiz? Taşköprü'deyiz. Taşköprü daha önce yapılırken bu nehrin akıntısı akıntısından dolayı ayaklarını yapmakta çok güçlük çekmişler.
Yakışı yakışık.
Niye? Nehir
Yakışı yakışık.
akıntısı çok fazla. Bu yüzden ayakları yapamıyorlar. Ondan sonra ustalardan birisi Adanalı tabi demiş ki baba demiş şeytanla bir anlaşma yapar. Şeytanla anlaşma yapmışlar. Şeytan da demiş ki tamam ben demiş yardım edeceğim ama demiş bu köprü bittikten sonra köprünün üstünden geçen ilk canlının ruhunu teslim alırım demiş. Adanalı da tamam demiş bakarık demiş. Kabul etmiş mecbur yani. Ondan sonra köprü olmuş sapasağlam 10 numara. Yalnız halk geçmeye korkuyor. Niye? Üstünden kim geçecek? Kim geçerse onun ruhunu teslim alacak. Baba bizim Adanalı'da ne yapmış? Bir tane horozu bulmuş. Mayın eşeği gibi. Onu sürmüş köprünün üstüne. <laughs> Horozu geçirmiş. Şeytana demiş ki sen bunun ruhunu teslim al. Bu da şeytanın kandırılma rivayeti olarak literatüre geçmiş. Şeytan nerede kandırılmış? Taşköprü'de. Burada. Kim kandırmış? Adana. Adanalı'yla zaten aşık atılmaz.
Yakışı.